Selamlar dostlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Sass'taki variable'ları göreceğiz. Şimdi variable dediğimiz şey aslında bir değişken. Hatta o JavaScript videolarında değişkenleri görüyorduk ya, let, const ile oluşturduğumuz değişkenler vardı. Ee, Sass'ta da değişkenler oluşturabiliyoruz. Onları da nasıl yapıyoruz? Aslında burada gösteriyor bize. Ee, bir değişken oluşturmak için dolar işareti, bakın buradaki sembol dediği şey dolar sembolünü kullanarak değişkenler oluşturabilirsiniz diyor. Buradaki mantık ne? Buradaki mantık şu. Diyor ki font stack, yani font stili olarak kullanacak şey ne diyor? Ee, araç yani font için kullanacak araç nedir? Buradaki değişkeni o olarak, o olarak belirlemiş font stack aracını, değişkenini. Helvetica sans serif diyor. İşte primary color, yani öncelikli color, e, renk nedir diyor. İşte üç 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 bunu belirtmiş. Color'u primary color demiş. Font'u da işte yüzde yüz font stack demiş. Şimdi biz de birkaç tane örnekle bunları görelim. Şimdi bunu buradan kapatalım. Gelelim. Ee, diyelim ki şimdi bunu buradan silelim. Bir dolar işareti oluşturalım. Burada kendisinde göstermiş olduğu gibi. İşte mesela e, ne diyelim? Color diyelim, tamam mı? Biz bu sefer color diyelim veya işte primary color diyelim biz de. Bu bizim için ne olsun? Red olsun, tamam mı? Benim primary, yani en, öncelikle en çok kullanacağım renk, işte bir tasarım vardır mesela. Onun renk kodu vardır. Sürekli gelip her şeye, her butona, her thumbnail'a, her başlığa, her yazıya sürekli gelip bu kodu yazmak yerine sadece şunu yazacaksın. Primary color yazacaksın. Veya işte adını sen kısaltabilirsin. Başka bir şey de yapabilirsin. Anladın mı? Mesela ben buraya gelip red yazayım. Red olsun. Ee, işte dolar e, ne olsun? Leading bir olsun, tamam mı? Leading bir de benim neyim olsun? İşte başlığım, birinci başlığım, yani en büyük e, başlığım demek olsun. Tamam mı? İşte H bir, H iki, H üç diye gidiyor ya. İşte buraya da ne diyelim? İşte elli piksel diyelim, tamam mı? Ben buraya geliyorum. Body içerisine giriyorum. İşte H bir'ime diyorum ki senin rengin e, primary color olsun. Bak, dolar işareti koyduktan sonra V S Code benim için zaten buraya oluşturduğum mix şey e, variable'ları, değişkenleri çıkartıyor. Primary color olsun. E, font size ise ne olsun? Dolar tekrar basıyorum, basıyorum. Leading bir yazıyor. Mesela buraya leading iki ekleyelim. Leading iki de mesela otuz piksel olsun. H birin altına da bir tane P atalım. Lorem onda O olsun. Bunun içerisindeki P'ye de işte color yine e, primary color olsun. Veya mesela buraya diyelim ki text diyelim mesela, bak text diyelim. Bununki de işte dört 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 olsun mesela, tamam mı? Paragrafların rengi de text renginde olacak. Ben bir kere belirttim. Bütün paragrafları bu rengi kullanacağım.
Ee, leading'i de şey, font size'ı da leading iki olsun. Daha küçük. Tamam mı? Font size daha küçük olacak. Geliyorum sayfama. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi büyütüyorum bunu. H birimde color red, font size elli piksel var. Paragrafımda ise color dört dört dört, e, font size'ım ise otuz piksel. Bu ne işe yarayacak şimdi? Ondan bahsedeyim. Çok basit bir örnek vereceğim. Sen projeni yaptın, tamam mı? Bir tasarımın var. Tasarımda kendini çizdin. Sallıyorum, örnek veriyorum. İşte senin teman ana rengi mesela işte arka planlar, butonlar vesaire hep kırmızı ağırlıklı, tamam mı? Kırmızı ağırlıklı. Sen sonra tasarımda bir değişikliğe gittin. Bunu işte sallıyorum beyaz, turuncu veya renk değişimi yaptın, tamam mı? Geldim bunu işte ne diyeyim? Green olsun, tamam mı? Şimdilik green olsun. Sadece primary color'ı değiştirerek, bakın arkadaşlar, primary color'ı değiştiriyorum. Bütün her yerdeki renkler değişiyor. Niye? Her birini gelip ben arayıp arayıp bulup değiştirmeme gerek kalmıyor. Kullandığım variable'ı, değişkenin içerisindeki key'i yani anahtarı değiştirdiğim an bitti olay. Değeri değiştirdiğim an bitti olay. Yani bu kolaylığı sağlamış oluyor aslında variable'lar arkadaşlar. Evet, variable'ları gördük. Variable'ların birçok örneği var. Her şeyi yapabilirsiniz bu arada. Dediğim gibi yani bu font size olmaya, işte font size olur, color olur, renk olur. Şu olur. Hero B G dersin, tamam mı? İşte buraya U R L belirtirsin. Sallıyorum işte mesela burada bir örnek verdi. Sen Hero section'daki, tamam mı? Hero section'daki alanın arka planını direkt bir variable'a atayarak işte body'ye gelip sen buraya background'una dolar işaretini koydun. Hero B G dedin. Şu an bunun ne olduğunu bilmiyorum. Beraber göreceğiz inşallah. <laughs> Kötü bir fotoğraf değildir. Yani tamam. <laughs> Çok sorun değilmiş. Okey. Sürekli değişiyor. Tamam, güzel. Mesela bunu buraya yapıştırabilirsin ama background işte no repeat diyebilirsin. No repeat derim. Gördüğün gibi o repeat'i kaldırdım. Yani bunu bu şekilde kullanabilirsin. Ondan sonra ne oldu? Hero B G'deki arka planı değiştirmek istiyorsun. Geldin buraya, variable'a verdiğin değeri değiştirdin. Değişti fotoğraf. Anladın mı? Yani olay bu aslında. Variable sana fonksiyonellik sağlıyor. Dinamiklik sağlıyor. Anladın mı? Senin o işte sallıyorum binlerce yazdığın satır arasında kodları sürekli aramana gerek kalmıyor. Sen burada variable'lar, değişkenler kullanarak fonksiyonelliğini, dinamikliğini arttırıyorsun projenin, anladın mı? Hem sana kolaylık hem sana zamandan tasarruf sağlamış oluyor. Bu da senin işine gelmiş oluyor. Variable videomuz bu kadar arkadaşlar. Kısa kısa tutup ilerleyeceğim. Daha sonraki videolarda nesting, işte modules, mixin diye devam edeceğiz. Bu video bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.